Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci tema 18. test noktalama işaretleri testimizle soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde soru işareti yanlış kullanılmıştır? A. Siz tatilden döneli kaç gün olmuştu? Evet, soru anlamı var. Doğru. B şıkkı, bugün kaç tane soru çözdünüz? Doğru. Niçin benim sözlerime kulak asmıyorsun? Yine soru anlamı var. Ona nasıl cevap vereceğimi bakın burada ne demiş? Bilmiyorum demiş. Burada bir soru sormadı. E şıkkında bu masaya bir bardak su alabilir miyim? Sözde soru cümlesidir ancak yine de soru anlamı vardır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül yukarıda verilen göreviyle kullanılmıştır? Ne demiş? Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. A. Evet, yaşanan tüm olumsuzluklardan ben sorumluyum. Burada evetten sonra, yani bir kabul bildiren sözcükten sonra geldi. Onu son gördüğünde geçen sene ara söz oldukça sağlıklıydı. C şıkkı, epey zamandır görüşemediğim dostlarımla bugün görüşeceğim dedi. Bakın bir alıntı cümlesi ve tırnak içine alınmamış virgülle ayrıldı. Cevabımız C olacak. Diğer şıklara da bir bakalım. Babası ona şöyle seslendi. Bakın burada tırnak içine almış alıntı cümleyi. Dürüst ol, çok çalış. Burada sıralı cümleyi ayırdı ve insanlara yardım et. E şıkkı, telefonunu, şarj aletini, bunlar eş görevli sözcük ve dizüstü bilgisayarını yanına almıştı. Cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde virgül aynı işlevde kullanılmıştır? Kalemini, defterini ve diğer eşyalarını çantasına koydu. Eş görevli sözcükleri ayırdı. Dışarıda saatlerce oyun oynadı, arkadaşlarıyla vakit geçirdi ve eve döndü. Sıralı cümle ayırdı. Durdu. Bir süre etrafına bakındı ve yürümeye devam etti. Burada da yine sıralı cümle birden fazla bakın. Yüklem var. 2 ve 3'te aynı görevde kullandık. 4. Bu gece eğlenceleri içlerine hiç ama hiç sinmemişti. Burada anlam karışıklığı. Gece eğlenceleri değil, bu gece eğlenceleri içlerine sinmemiş. 5'te de hayır, ödevlerinizi bitirmeden asla tabletle oynayamazsınız. Kabul ya da red bildiren sözcük. Evet, hayır, peki gibi sözcüklerden sonra ne getiriyoruz? Virgül getiriyoruz. 2 ve 3'te aynı anlamda aynı görevde kullanıldı. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır? B. Ahmet, Ali, Faruk ve Mehmet'i de halı saha maçına çağırmıştı. Şimdi burada Ahmet çağıran kişi olduğu için Ali ve Faruk'un arasında gelen virgül buraya gelemez. Çünkü Ahmet çağıran kişi kimi çağırmış? Ali'yi, Faruk ve Mehmet'i çağırdığı için bunu biz neyle ayırıyoruz? Noktalı virgülle. Derslerinde çalışır, düzenli notlar tutar, öğretmenlerini sever, onlara değer verirdi. Şimdi burada noktalı virgülün görevi virgüllerle ayrılmış sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. O yüzden doğru kullanıldı. D şıkkında meyve olarak elma, armut, muz. Bakın burada bir gruplandırma yapmış. Arayı neyle ayırdık? Noktalı virgülle. Sebze olarak patlıcan, kabak, fasulye aldık. Yani burada meyvelerle sebzeleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullandık. Çünkü bunlar kendi içerisinde zaten virgülle ayrılmış. E şıkkı insanları dinler, onlara yardımcı olur. Kendi sorunlarıyla ilgilenmez, kendini önemsemez. Yine burada iki farklı sıralı cümle grubunu birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullandık. A şıkkına baktım. Mangalın içini temizledi, kömürü tutuşturup közün oluşmasını bekledi. Burada bizim virgül getirmemiz lazımdı ancak noktalı virgül getirmiş, yanlış olmuş. Burada sıralı cümleyi virgülle ayırmamız lazımdı. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? O günü hayatının dönüm noktasını asla unutamıyordu. Öğretmeni onu yanına çağırıp şöyle demişti. Sen bir şair olmalısın. Öğretmeninin bu sözlerinden sonra durmadan okudu, yazdı ve kendini geliştirdi. Şimdi 1 ve 2'deki virgül ara söz. Burada ara sözü ayırdı. Doğru kullanıldı. 3'e baktık. Sen bir şair olmalısın. Nokta doğru. Öğretmeninin bu sözlerinden sonra durmadan okudu, yazdı. Şurada okudu. Sıralı cümle yazdı. Peki 4'te durmadan zarf fiildir. Zarf fiilden sonra noktalama işareti gelmez. Yanlışlık 4'te yapılmış. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 6. sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı yanlıştır? 1. TBMM'nin bu oturumunda çok fazla milletvekili yoktu. Büyük harfle yapılan kısaltmalardan sonra ek geldiğinde ne kullanıyoruz? Kesme işareti kullandık. Doğru. Vali Bey'in konuşmasını canlı yayından takip ediyorduk. Burada Vali Bey'in konuşması derken valinin kim olduğu burada belli olduğu için valinin V'si büyük. Burada zaten cümle büyük harfle başladığı için büyük yazılmış ama öncesinde başka bir kelime olsa vali yine büyük yazacaktık. Bey'in B'si de büyük oldu ve kesme işaretiyle ayırdık özel isim olduğu için. Doğu Karadeniz'e doğru zorlu ancak bir o kadar da eğlenceli bir yolculuğa çıktık. Özel isme gelen çekim ekini kesmeyle ayırdık. Leyla ile Mecnun'u hiç sıkılmadan tekrar tekrar okuyorum. Yine burada özel isme gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayırdık. Cebimdeki son 3 kuruşu da sana verdim, artık param kalmadı. Şimdi küçük harfle yapılan kısaltmalardan sonra nokta konur. Gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Zaten burada bir noktalama işareti olduğu için bir daha kesme getirmiyoruz. Yani burada hatalı kullanılmış. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
7. sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde virgül diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? 1. Koşuyor, zıplıyor, gönlünce eğlenerek vakit geçiriyordu. Sıralı cümleler. Bakın burada yüklem, yüklem, geçiriyordu da yüklem. Sıralı cümleleri ayırdı. 2. Susmanın, bildiklerini saklamanın, gerçeklere perde çekmenin bir faydası olmayacağını anladı. Burada eş görevli sözcükler, isim fiil, isim fiil, isim fiil. Şöyle E yazalım. Elmaları, armutları, muzları ve portakalları ayrı ayrı kutuladı. İsim, isim, isim. Eş görevli sözcük E yazalım. Mavi, kırmızı, turuncu, yeşil ve beyaz renkli hediye paketleri vardı. Eş görevli sözcük, isim, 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 isim. Eş görevli sözcük. Onu tanıdığını, ona güvendiğini özellikle söylemek istemişti. Yine eş görevli sözcük. Sıfat fiil, sıfat fiil. Bir de sıralı cümleye ayırmıştı. Cevabımız A şıkkı olacaktı. 8. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisine noktalama yanlışı yapılmıştır? A. Bir konuyu derinlemesine öğrenmek için o konuya odaklanmak gerekir. Nokta getirdik. Doğru. B. Bu arabanın piyasa değeri tam olarak ne kadar acaba? Ne kadar demiş. Soru işareti getirdik. Doğru. Eyvah. Yaptığımız tüm çalışmalar boşa gidecek. Bakın eyvahtan sonra normalde ünlem getirmemiz gerekiyor idi. Erteledik virgülle küçük harfle devam ettik. Ne yaptık? Ünlemi sona getirdik. Doğru. D şıkkı buraya hangi amaçla geldiğinizi sizi takip edenlere hala söylemediniz. Burada soru anlamı yok. Hala söylemediniz demiş. E şıkkı okuyarak, araştırarak ve çok çalışarak bu başarıyı yakaladık. Burada zarf fiilleri birbirinden ayırdığı için virgül getirdik. Cümlemizi de noktayla tamamladık. Az önce de söylediğimiz gibi D şıkkında hata yapılmıştı. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 9. sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? İbn Rüşd metodolojik olarak bir taklitçi değildir. Şimdi nokta getiriyoruz. Burayı neyle ayırıyoruz? Virgülle özneyi ayırdık. Aristo'yu şerh ederken o zamana kadar kimsenin kullanmadığı bir yöntemi kullanır. Nokta. Aristo'yu anlamaya çalışır, virgül, onun yöntemini kavrar ve daha sonra onun gibi düşünerek şerhe başlar. Peki 3'e neden getirmiyoruz bir noktalama işareti? Çünkü zarf fiil. Zarf fiilden sonra hangi durumlarda biz virgül getiriyorduk? Zarf fiilleri sıralamışsa mesela ederken, çalışırken, işte ederken virgül, çalışırken virgül, okurken gibi. Burada Aristo'yu şerh ederken o zamana kadar diye devam etmiş. Yani burada zarf fiilleri ayırmamış. Buraya noktalama işareti gelmez. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.
10. sorumuzdayız. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Sevgiyi, virgül, saygıyı bilmeyen bir neslin yetişmesini kimse istemiyor nokta. Herkesin isteği efendi, virgül, dürüst ve saygılı bireylerin yetişmesidir. Böyle bireylerin yetişmesi için bizim üzerimize düşen görev nedir? Virgül, biz ne yapabiliriz? Bunları da düşünmeliyiz. Şimdi burada 4 numaraya bir noktalama işareti gelemez. Çünkü bireylerin yetişmesi isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Tamlayan ve tamlanan arasında noktalama işareti gelmez. Yani cevabımız D şıkkı olacak. 11. sorumuzdayız. Bu cümlede yay ayraçla gösterilen yeri aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? İnternete girip http tdk.gov.tr adresine tıklayarak sözcüklerin doğru yazımlarını kontrol edebilirsiniz. Burada biz ne getiriyorduk sevgili arkadaşlar? 2 nokta getiriyorduk. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 12. sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere virgül getirilemez? A. İlkbaharı çok sevdiği bu mevsimi resmetmekten büyük bir haz duyardı. Burada çok sevdiği bu mevsimi derken ara söz görevinde kullanılmış. O yüzden iki virgül arasını aldım. B. Hey, sizinle konuşmamız gereken bazı şeyler var. Bakın burada hey ünlemdir. Ancak küçük harfle devam ettiği için virgülle ayırdım, ünlemi sona koydum. C. Hayır, bu konuyla ilgili hiçbir ülkeye taviz vermeyeceğiz. Burada kabul ya da red sözcüklerinden sonra ne getiriyoruz? Virgül getiriyoruz. D. Akşam, yine akşam, yine akşam dizelerini söyleyerek içeri girdi. Burada tekrarlı sözlerin arasında ne koyuyoruz? Tekrar eden sözlerin arasında virgül koyuyoruz. İnce eleyip sık dokuyarak hallederdi bütün işlerini. Dokuyarak zarf fiil olduğu için araya noktalama işareti getiremiyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır.